E, indirimde. Elder Scrolls evrenini seviyorsanız, roleplay'i seviyorsanız e, kesinlikle bakmanız gereken kırk liraya düştü galiba şu an, değil mi?
Ha?
kırk liraya düştü değil mi E S O şu an?
Evet ama evet.
D L C ile altmış lira mı? Muazzam. İçerik bitmiyor. Quest'lerin hepsi çok dolu. Yani böyle Metin iki, WoW gibi attığın skill'lerin belli olmadığı, şimdi WoW'cular kuduruyor. Ee, skill'lerin belli olmadığı bir durum yok. Attığın her skill'de hissediyorsun. Grafikler müthiş. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi lan. Seveceksiniz. Sistem gereksinimleri çok değil abi. Yani e, oyunu ultra'ya aldığın zaman gerçekten böyle büyüleniyorsun grafiklerden. Ama medium'da falan gayet güzel, keyifli görüntüler elde edebiliyorsun. Oyun manzara dolu zaten. O konuda çok iyi. İrem bir ev almış. Sahil kenarında şatosu var. İşte böyle fakirin yüzü gülür mü? Gidiyoruz. Sahil kenarında nargile kurmuş bir de, ciddiyim. Nargilesi var. Oturuyoruz, nargile içiyoruz. Ben gitar çalıyorum falan. İlginç. B D oynamam abi. Ben böyle şey oyunları sevmiyorum. Etek altı ifşa sayfası gibi olan oyunları sevmiyorum. Böyle memeler ortada, yok göt ortada. Ya, ya bırakın bu işleri. Kombat ediyoruz. Birbirine millet büyü atıyor, kılıç fırlatıyor. Kadın orada böyle memeler löp löp geziyor. Olmaz abi. Kado bugün gelir mi bilmiyorum. Kado değil ayrıca. Kato. yirmi gigabayt kaldı. Ben de indiriyorum. Bekleriz ya. Beraber oynanır yani. Parti sınırı yirmi zaten. Güzel o konuda. M F oynadı. Abi LOL LoL'de her hero öyle yani neredeyse. Hepsi böyle şirin olma peşinde falan. Allah'tan LoL'den bu sıra kurtuldum. Güzel oldu.
Girdim, herkes siyah abi. Siyah insanlar.
E S O evet. E S O çok gereksiz linçlendi Elder Scrolls Online. Çünkü onlar Bethesda'dan Elder Scrolls altıyı beklerken, yani Skyrim çok büyük bir sükse yaratmışken, çok büyük bir başarı elde etmişken bu adamlar gidip biz online bir oyun yapalım deme gafletine düştüler. Yani zaten bunların pazarlamacısı kimse maymun belli yani. Hani pazarlama değil de yani hani oyunların ya hangi oyuna ilerleyelim, hangi stüdyoyla çalışalım, ne çıkartalım diyen adam kimse maymun. Yani senin elinde bir kitle var kardeşim. Skyrim'i tutturmuşsun. Herkes Elder Scrolls altı diye gözünün içine bakıyor. Sen gidiyorsun online oyun yapıyorsun. Ama oyun kötü mü? Hayır. Gayet iyi. Skyrim değil mi bu? Yok. LoL'ü bıraktın, I Q arttı değil mi? Hissettin onu tabii. E S O tek kişi oynarken keyif verir mi? Sence verir mi E S O tek kişi keyif? Yani
Ben, ben bana ben beş sene tek oynadım abi.
ya şöyle diyeyim arkadaşlar, bir M M O oynamaktan zevk alıyorsanız e, kesinlikle verir zaten. Ee, ama hani M M O'ya yeniyseniz, ya ben şu an tek girsem çok keyif alır mıyım bilmiyorum. Şu anda arkadaşlarımla oynaması çok keyifli. Biz iki günde yirmi üç saat falan oynamışız neredeyse. Ee, hani ben yayını dün kapattım. İşte beş saat falan bir yayın yaptık. Sonra E S O'ya geçtim ben mesela. Bayağı keyifliydi. Sabah altıda falan yatıyoruz paso. Hani bir de gerçekten içinde tutuyor. İçerik bitmiyor. Çok fazla quest var. Questler öyle bomboş değil. Dolu dolu güzel yani.